Hamarat T V'den sakallı poğaça tarifi. Malzemelerimiz: yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, aldığı kadar un, bir adet yumurta, beyaz peynir, maydanoz, bir tatlı kaşığı yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker. Ilıttığımız sütümüzü kabımıza alıyoruz, mayamızı ekliyoruz, şekerimizi ekliyoruz, tuzumuzu ekliyoruz ve mayamızı eritiyoruz. Yumurta akını ekliyoruz. Sıvı yağını ekliyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Yarım saat sonra hamurumuz hazır. Hamurumuzdan bir parça alıp yuvarlıyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Tekrar on dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Soğuyan poğaçalarımızı bir bıçak yardımıyla açıyoruz. Peynirimizi yerleştiriyoruz. Maydanozu buluyoruz. Sakallı poğaçamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.